Bu hikayenin ilhamı sende. Kendin için yaptığın seçimlerde. Seni sen yapan anları paylaşmanın gücünde. Geleceği değiştirecek cesaretinde. She is Mercedes kadınları geleceğe el veriyor. She is Mentoring programında seni bekliyor. Bize katılmak için hikayeni paylaş. Senin hikayen geleceğe cesaret.
Bir diğer ödülümüz Kadın Girişimci ve Kadın Gücünün Desteklenmesi kategorisinde ödül kazanan Mercedes Benz Otomotiv'in She's Mentoring Programı projesi için geliyor. Ödülü almak üzere Kurumsal İletişim ve Otomobil Pazarlama Grup Direktörü Ezgi Yıldız Kefeli ve proje ekibini sahneye davet ediyoruz. Evet, bu biraz daha öne alabiliriz size. Çok tebrikler, teşekkür ediyorum.